Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya'da bir mahkeme, küresel teknoloji devi Google'a eşi görülmemiş bir para cezası kesti. Cezanın tutarı tam tamına yirmi desilyon dolar. Rus basınında çıkan haberlere göre, bu süreç dört yıl önce başladı. iki bin yirmide Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları gerekçesiyle YouTube, Rusya'nın Tsargrad T V adlı kanalını platformdan kaldırdı. Tsargrad'ın başlattığı yasal mücadele sonunda Rusya mahkemesi, Google'ın YouTube'da yasakladığı Rus kanallarını geri yüklemesi gerektiğine karar verdi. Google bu karara uymayınca, mahkeme günlük ceza uygulamaya başladı ve her geçen hafta katlanarak artan bu ceza kısa sürede inanılmaz bir rakama ulaştı. Rusya mahkemesinin belirlediği ceza miktarı yaklaşık yirmi desilyon dolar, yani dünya çapında karşılanması mümkün olmayan bir rakam. Dünya Bankası verilerine göre, dünya ekonomisinin iki bin yirmi üçteki büyüklüğü yüz beş trilyon dolar civarında. yirmi desilyon dolar ise bu rakamın milyarlarca katı anlamına geliyor. Bu borç tam tamına iki yüz milyar dünya yapıyor. Yani, böyle bir para mevcut dünya ekonomisinde dahi bulunmuyor.